Merhaba arkadaşlar, Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında yer alan ve her bölümü daha heyecanlı geçen Aşk Mantık İntikam dizisinden yepyeni görüntülerle geldim. Aşk Mantık İntikam dizisinden başrol oyuncularından Esra ve Ozan'dan yepyeni en özel fotoğraflarından, karelerinden sizler için her zamanki gibi video görüntüler hazırlamakta devam ediyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de emeğime karşılık kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok memnun kalırım. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Hoşça kalın.